Bu videoda yoğun bir hayatın içerisinde İngilizce çalışmaya nasıl devam edebiliriz, bunlardan bahsedeceğim. Bütün günümüz iş veya okulda geçiyor ve eve geldiğimizde kolumuzu kaldıracak bile mecalimiz olmuyor. Ve bütün bu yorgunluğun üstüne de İngilizce çalışmak imkansız gibi gözüküyor. Ve çoğu kişi de İngilizce çalışabilmek için ekstradan vakit ayırmamız gerektiğini düşünür. Fakat gerçek şudur ki İngilizce öğrenmek için ekstradan vakit ayırmamıza gerek yok. Asıl mesele ekstradan zaman bulmak değil. Asıl mesele İngilizceyi yaptığımız her işin içerisine entegre edebilmekte. Yıllardır Dilgua'da birçok öğrenciye yardımcı olduk. Tam gün çalışanlar, üniversite öğrencileri, anne ve babalar. Hepsi Dilgua'nın yöntemleriyle İngilizceyi akıcı ve özgüvenli bir şekilde konuşmaya başladılar. Ve bu videoda da sana vaktin olmasa bile İngilizceye nasıl çalışabileceğini ve hayatına zahmetsizce İngilizceyi nasıl entegre edebileceğini adım adım göstereceğim. Eğer günlük hayatımız içerisinde İngilizce çalışmaya çok fazla vakit bulamıyorsak ve bulsak bile o işi yapmak bize çok zor geliyorsa aslında bunu kolaylaştırmanın çok güzel bir yolu var. Ve bunun için tek ihtiyacımız olan 5 dakika. Çünkü bir işi yapabilmenin en zor kısmı o işin kendisi değil, o işe başlayabilmekte. Ve şu anda da kendi günlük hayatımız içerisinde yapmamız gereken tonla iş var. Fakat bu işlerin hiçbirine bir türlü başlayamıyoruz çünkü gözümüzde büyüyorlar. Bize çok büyük bir sorunmuş gibi geliyorlar ve bu sorumluluktan kaçmak istediğimiz için de bir türlü o işleri yapmaya başlayamıyoruz. Fakat davranış bilimi bize söylüyor ki eğer bir aktiviteyi 5 dakika devam ettirebiliyorsan onu devam ettirme ihtimalin 20 kat artıyor. Çünkü o 5 dakika içerisinde beynin dopamin salgılamaya başlıyor. Diyor ki buraya kadar gelmişiz, masanın başına oturduk, bir şeyler yapmaya başladık. Bitirelim bari, sonunu da görelim, bu iş artık kafamızdan çıksın, rahatlayalım tarzında bir duygu ve düşünce içerisine girdiğimiz için beyinde bir iş yaptığından dolayı dopamin salgılamaya başladığı için o işi rahatlıkla devam etmeye başlıyoruz. Zaten derler ya, başlamak başarmanın yarısıdır. Çok da haklılar. Birçoğumuz aslında günlük hayatımız içerisinde İngilizce çalışmaya vakit bulamıyor falan değiliz. Aslında tamamen mesele ya kim masanın başına gidecek de İngilizce çalışacak da iki kelime öğrenecek. Onun yerine birazcık dinleneyim, zaten yarın mesai var, zaten yarın sınavım var, okulum var. Kim uğraşacak bununla? Psikolojisi olduğu için bizler daha yolun en başında kaybediyoruz. Çünkü o işe bir türlü başlayamıyoruz. Fakat 5 dakika kuralıyla bunun önüne geçiyoruz. Ve yapman gereken de aslında çok basit. Masanın başına geç, kendine sadece 5 dakika ver. Yarım saatten bahsetmiyorum, 20 dakikadan bahsetmiyorum. 5 dakikalığına kronometreyi ayarla, çalışmalarına başla. Belki sadece kalem açacaksın, belki sadece sayfaları çevireceksin. Hiç fark etmez. O 5 dakikayı tam odak bir şekilde masanın başında İngilizce öğrenmek için harcamaya çalış. Ve zaten 5 dakika geçtiğinde eğer bu aktiviteyi yapmaktan sıkıldıysan ve devam etmek istemiyorsan bırakabilirsin. Kimse seni zorlamıyor. Fakat %90 ihtimalle İngilizce çalışmaya devam ediyorsun. Çünkü motor bir kere ısındı, çarklar işliyor ve rampadan aşağı kaptırıp gideceksin.
Peki ya hiç vaktimiz yoksa? Hiç İngilizce çalışabilecek vakit bulamıyorsak, hayatımız tamamen bir kaostan ibaretse o zaman da bir sonraki yöntem devreye giriyor. Beyin bir alışkanlığı başka bir alışkanlığa bağlamayı sever ve aslında bu da yeni bir alışkanlık elde etmemizin en temel yollarından birisidir. Buna da davranış biliminde alışkanlık zinciri, hatta Atomik Alışkanlıklar kitabının yazarı James Clear'ın deyişiyle de habit stacking deniyor. Ve bunun en temel örneklerine baktığımızda aslında sigara içen kişilerin hemen bir kahve yanında sigara yakması ya da lavaboya gittiğimiz zaman telefonu hemen yanımıza alıp sosyal medyada takılmamız. Aslında bunların hepsi birbirine bağlanmış zincirleme alışkanlıklardır. Ve yeni bir alışkanlık elde etmek istediğimizde bunu kendi lehimize kullanabiliriz. Tek yapmamız gereken mevcut bir rutinimizi yeni edinmek istediğimiz alışkanlık için bir tetikleyici olarak kullanmak. Örneğin kendi günlük hayatım içerisinde neredeyse her gün iş çıkışı hemen iş yerimin karşısındaki kafeye gider ve günün stresini atmak, birazcık kafayı toparlamak için bir kahve içerim. Ve 2 yıldır da değişmeyen rutinim bu şekilde. Ama son zamanlarda online dersler, Dilgua'nın işleri, video çekimleri ve evlilik derken İngilizce çalışmaya çok fazla vaktim kalmıyordu. Ve özellikle kendi İngilizce çalışma rutinime baktığımızda bundan önceki yıllarda özellikle akşam saatlerinde İngilizce çalışmaya özen gösterdim. Daha kimsenin beni rahatsız etmediği, tamamen odaklanabildiğim saat aralıklarında İngilizce çalışırdım. Fakat artık böyle bir şansım olmadığı için, özellikle online derslerle vaktimin birçoğu geçtiği için ne yaptım? İngilizce çalışmalarımı özellikle bu iş çıkışında kafeye gittiğim zaman aralığıyla birleştirdim. Yani zaten hali hazırda 2 yıldır yaptığım bir rutinin içerisine İngilizceyi entegre ederek çok fazla gün içerisinde ya ben bugün nasıl İngilizce çalışacağım, İngilizce çalışmaya vakit ayırmam gerekiyor, akşam çalışamayacağım, ne zaman çalışabilirim gibi soru işaretlerini hemen bir kenarıya bırakıp direkt o zaman aralığında kafeye gittiğimde bir kahve içme süresi içerisinde İngilizce makaleler, blog yazıları okumaya özen gösteriyorum. Bazen bu 20 dakika oluyor, bazen 40 dakika oluyor ama ne kadar sürdüğü önemsiz bir şekilde o gün içerisinde olabildiğince İngilizce ile alakalı bir çalışma, bir etkinlik, bir okuma yapmaya özen gösteriyorum. İngilizce çalışma rutinimi iş sonrası kafeye gitme rutinimle birleştirdiğim için yıl içerisinde bu alışkanlığımı devam ettirmek, bu rutinin devamlılığını sağlamak benim için çok daha kolay oluyor. Fakat hepimizin iş çıkışı kafeye gitme gibi bir alışkanlığı olacak diye bir şey yok. Hepimiz farklı hayatlar yaşıyoruz ve farklı koşturmacılara sahibiz. Bu yüzden de bu tarzda İngilizce çalışmalarımızı tetikleyecek bir aktivite bulmak istiyorsak kendi günlük hayatımızı iyi bir şekilde analiz etmemiz gerekiyor. Hangi aktivitelerimizi ısrarla yapmaya devam ediyoruz ve bunların içerisine İngilizceyi entegre edebilir miyiz? Bunları iyice analiz etmemiz lazım. Örneğin üniversite öğrencileri için konuşacak olursak mesela kendi öğrencilik yıllarımda istisnasız her gün öğle yemeğinde ya da akşam yemeğinde yemekhaneye, okulun kendi yemekhanesine giderdim ve orada da yaklaşık yarım saat ya da bir saatlik bir sıra olurdu.
Ve o zamanlarda tabii ki ben yapamadım bunu ama arkadaşlarımla goy goy yapardım. Fakat şu anki gençlere bir tavsiye verecek olursam o sıra içerisinde eğer kendi üniversitenizde böyle bir imkan varsa yarım saat bir saat boyunca arkadaşlarınızla goy goy yapmak yerine sırada bekleme aktivitesini İngilizce öğrenme rutininiz için bir tetikleyici olarak kullanabilirsiniz. Ve o süre içerisinde telefonda YouTube'dan İngilizce içerikler tüketin. İlla masa başında laptopu açıp bir okuma çalışması yapmaktan bahsetmiyorum. YouTube'dan bir şeyler dinlemek de o dakika içerisinde size fayda sağlayacaktır. Yine benzer bir örnekle çalışan kişiler de eğer işe servisle ya da metro ile toplu taşımayla gidiyorlarsa da bu süreyi İngilizce olarak YouTube'da bir şeyler izlemek için de değerlendirebilirler. Yine bu süreyi İngilizce öğrenmekte tetikleyici bir unsur olarak da kullanabilirler. Fakat en başta söylediğim gibi kendi günlük hayatımızı daha iyi analiz edip en kaliteli zaman aralıkları, en efektif zaman aralıkları ve aktiviteleri hangisi ise o aktivitelerin içerisine İngilizceyi entegre etmek çok daha mantıklı olacaktır. Ama buradan çıkaracağımız sonuç da şu ki bizlerin günlük hayatı içerisinde İngilizce çalışmak için illa 1-2 saatlik boşluk bulmaya çalışmasına gerek yok. Çünkü hayatımız hiçbir zaman kolay olmayacak. Hayatımız her zaman yoğundu ve daha da yoğun olmaya devam edecek. Bu yüzden 1-2 saatlik boşluk bulma algısından, yanılgısından bir şekilde kendimizi çıkartıp aslında hayatımızın her bir noktasına İngilizceyi entegre edebileceğimizi, İngilizce ile alakalı bir şekilde çalışmalar yapabileceğimizi fark etmemiz gerekiyor. Yani burada demek istediklerimiz de şu oluyor: eğer erteleme hastalığın varsa 5 dakika kuralını uygulayabilirsin. Eğer 5 dakika boyunca İngilizce çalışmalarını sürdürebiliyorsan bunu %90 ihtimalle devam da ettirebileceksin. Ama diyorsan ki benim hiç vaktim yok, günlük hayatım içerisinde İngilizce çalışmaya hiç vakit bulamıyorum, o zaman mevcut aktivitelerin içerisine İngilizceyi yedirmen gerekiyor. Onları bir tetikleyici olarak kullanman ve iki aktiviteyi birleştirmen lazım. Tıpkı kendi günlük hayatım içerisinde kafeye gitme davranışımı İngilizce çalışmalarımla birleştirmem gibi. Sen de bu tarzda kendi hayatında entegrasyonlar ve birleştirmeler yapmak istiyorsan da hayatını iyi bir şekilde analiz etmen gerekiyor. Ve buraya kadar da videoyu izlediysen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.